Müdür Bey'in yeşil kürkü, yeni çıktı bu türkü. Müdür bey izin verdi, söylenecek bu türkü de yanıyorum ben.
Yanma da güzelim, yanıyorum ben de, mendil salla diyorum ben. Bir güzelin uğruna da ben de oldum ölüyorum ben. Yanma da güzelim, yanıyorum ben de, mendil salla geliyorum ben. Bir güzelin uğruna da verem de oldum ölüyorum ben. Müdür Bey'in yeşil kürkü, yeni çıktı bu türkü. Müdür Bey izin verdi, söylenecek bu türkü de yanıyorum ben. Yanma da güzelim, yanıyorum ben de, mendil salla geliyorum ben. Bir güzelin uğruna da verem de oldum ölüyorum ben. Yanma da güzelim, yanıyorum ben de, mendil salla geliyorum ben. Bir güzelin uğruna da verem de oldum ölüyorum ben. Bir daha, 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 bir daha. Bir türkü üç kere bis yapılmaz ki gülüm. Aa, ay.
Vallahi bu türkü müdür beyin yeşil kürkü ise yapılır.
Bakıyorum sevdiğiniz türküyü.
Günün anlam ve önemine pek uygun düştü de ondan.
Vallahi Aynur ağzına sağlık, çok güzel söyledin. Her zaman başım üstüne.
Özge. Uzun ince bir yoldayım. Sor bakalım biliyor musun?
Duydun mu? Kutsiye'den istek parça var.
Duydum tabii, duydum.
Biliyorsan söylesene.
Bilmez miyim Aşık Veysel? Ama o türküyü şimdi sazsız söylemek saygıda kusur olur. Şimdi söylemeyeyim.
Aa.